Günümüzde çocukların diş sağlığı genel sağlıkları kadar önemli bir konu haline gelmiştir. Erken yaşlarda başlayan diş ve çene problemleri ilerleyen yaşlarda ciddi ortodontik sorunlara yol açabilir. Peki çocukların çene gelişimini etkileyen faktörler nelerdir?
Modern yaşam tarzı ve yemek yeme biçimimiz çocukların çene gelişimlerini etkiliyor. Çok daha dar ve küçük çenelere sahibiz. Bunun sebebi doğdukları andan itibaren yetersiz emzirme, biberonla beslenme, katı gıdaya geçişte püre şeklinde çocuklara yemek yedirmemiz, daha hızlı beslenmek zorunda olmaları çocukların çene gelişimini etkiliyor.
Çocuklarda huzursuz uyku, horlama ve nefes almada zorlanma gibi belirtiler çene darlığı veya diğer ortodontik sorunların işareti olabilir.
Küçük ve dar çenelerde özellikle dil olması gereken pozisyonda bulunamıyor. Olması gereken pozisyon üst damağın en ön ve derin kısmında yer alması gerekir. Bu dar çenelerde dil daha ziyade alt çenede ve daha ileride konumlanıyor. Buna bağlı olarak alt çenemiz daha ileriye ve daha geriye doğru büyümüş oluyor. Bu da demektir ki bizim havayolu hacmimiz daha dar olarak kalıyor. Çocuklarda havayolu problemleri olarak bu sıklıkla karşımıza çıkıyor. Örneğin çocuğunuzda gece horlaması varsa, diş sıkma gibi problem, kafada çok sık terleme, çocuklarda huzursuz uyku, kendini yatak içerisinde oradan oraya atması gibi, sürekli ve sık bir şekilde tonsilit olması, yani bademciğin iltihaplanması gibi durumlar varsa çocuğunuzda bir havayolu problemi olabilir. Havayolu problemi çene darlıkları ile birlikte seyredebilir. Bunun çözümü olarak erken ortodontik tedaviler çok önemlidir. Tüm daimi dişlerin çıkmasını beklemeden 6 ila 10 yaş arasında müdahale edilirse çocuklarımız çok daha doğru büyüyecek. Çocuklarımızın yüz güzelliğinde doğru nefes almaları belirleyici olabilir. Tedavi yöntemleri sıklıkla kullandığımız şeffaf plaklar, genişleyici apareyler ve miyofonksiyonel aygıtlardır. Bu tedavilerin amacında dilin daha doğru pozisyonlanması, çocuklarımızın daha doğru bir şekilde konuşmayı öğrenmesi, burundan nefes almayı alışkanlık haline getirmeleri gibi konular mevcuttur. Şeffaf plaklarla çocuklarımız yemek yerken ve ihtiyaç duydukları zaman plakları çıkardıkları için sosyal hayatlarına iyi bir şekilde devam edebilmektedir. Şeffaf plaklar bir set halinde bizlere ulaşır. Hastalarımız haftada bir yeni bir plağa başlayarak tedavilerini kendileri yürütebilirler. Aylık ya da 2 aylık periyotlarla doktorlarına başvurarak tedavi gelişimlerini takip edebilirler. Çocukların ilk ortodonti muayeneleri yaklaşık olarak 6 yaş civarında olmalıdır. Bütün bu önleyici ve durdurucu ortodontik tedaviler için süt dişlerinin düşmesini beklemeyelim ve bir ortodonti uzmanına görünelim.